Eminim ki hayatınızda güne yapmayı planladığınız birçok şeyin olduğu ve bir şekilde başladığınız fakat gün sona erdiğinde aslında bu planlardan çoğunun tamamlanmamış olduğunu fark ettiğiniz zamanlar olmuştur. Bu planlar belki de bir sınava çalışmak, favori projeniz üzerinde ilerleme kaydetmek ya da iş yerinizde günlük bir işinizi tamamlamaktı. Peki ya ne tür olduğu fark etmeksizin her türlü plan ya da eylemi zamanında bitirmenizi sağlayabilecek bir formülünüz ya da diğer bir deyişle bir tür sihirli anahtarınız olsaydı nasıl olurdu? Formülü Roy Baumeister'ın New York Times'ın en çok satanlar listesine girmeyi başarmış İrade isimli kitabı aracılığıyla açıklamak istiyorum. İrade gücümüzün nasıl çalıştığı ve onu daha çok işi daha kısa sürede en etkin şekilde nasıl kullanabileceğimizi gösterebilmek adına Roy Baumeister bir deney yapmaya karar verdi. Söz konusu deneyde katılımcılardan deney ortamına aç gelmeleri istendi. Katılımcılar gelmeden önce çikolatalı kurabiye pişirildi ve kurabiyenin kokusunun deney odasına yayılması sağlandı. Bir tarafa çikolatalı kurabiyeler, diğer tarafa ise bir kase turp konuldu. Gelen katılımcılardan bir gruba sadece kurabiyelerden yiyebileceği, diğer grup katılımcılara ise sadece turplardan yiyebileceği söylendi. Bu iki gruba tadım aşamasına hiç alınmamış üçüncü bir grup daha eklendi. Daha sonra bu üç gruba birer bulmaca verildi. Bulmacaları grupların herhangi bir süre limiti olmaksızın istedikleri kadar deneme yaparak çözmeye çalışmaları istendi. Bu deneyden çıkan sonuca göre çikolatalı kurabiye yemelerine izin verilen katılımcı grubu ile tadım aşamasına hiç katılmayan grup bulmaca çözümünü yaklaşık olarak eşit sürelerde, yani ortalama yirmi dakika uğraştılar. Çikolatalı kurabiye yemek isterken bu dürtülerini irade güçlerini kullanarak bastıran gruptakilerin ise diğerlerine kıyasla çok daha az sürede ortalama sekiz dakika bulmaca ile uğraştıkları sonucu ortaya çıktı. Bunun nedeni çikolatalı kurabiye yemek isterken turp yiyen katılımcıların irade güçlerini kullanıp ekstra enerji sarf ederek bulmaca ile daha az uğraşmış olmalarıdır. Şimdi kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Bu ilginç bir deneye benziyor ama buradan nasıl bir çıkarım yapmam gerekli? İlk olarak anlamanız gereken, irade gücünün bir batarya gibi limiti olan ve tükenebilen bir şey olduğudur. İkinci ve en önemli olanı ise gerçekleştirmemiz gereken birbirinden farklı tüm işler için aslında aynı oranda irade gücü gerekiyor olduğu gerçeğidir.
Birçok insan işini bitirecek irade gücüne sahip olsam da spor yapacak iradeye sahip değilim der. Fakat bu doğru değildir. Aslında işiniz için ve spor için ayırmanız gereken irade gücü oransal olarak birbirinden farklı değil. Ya da Facebook ve Instagram'a girerken de farklı değil. Örneğin yazar Neil Strauss genellikle yemek pişirmediğini, bunun yerine dışarıdan eve yemek siparişi verdiğini söyler. İrade gücüyle ilgili anlatmış olduğunuz bilgiye aşina olmayan birisi bunu boşa para harcamak olarak yorumlayabilir. Fakat Strauss bir saat süreyle yemek pişirmenin aslında bir saat süreyle kitabı üzerinde çalışmakla eşdeğer oranda bir irade gücü kaybına neden olduğunun son derece farkında olan bir insandır. Son raddede burada anlattığım fikirleri içselleştirirseniz bundan sonra sabah uyandığınızda gerçekleştireceğiniz ilk eylem, örneğin sosyal medyada vakit harcayarak irade gücünü zayıflatmak değil, günlük hedeflerinize yoğunlaşmak olacak. Geceleyin yatağa gittiğinizde ise bu geçirdiğim en verimli günlerden biriydi diyebileceğiniz bir insana dönüşebileceksiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla bu tarz videolar yapmamızı istiyorsanız Anlatan Kadınlar YouTube kanalımıza abone olun. Ayrıca yorum yapıp bize görüş ve isteklerinizi bildirebilirsiniz.